Hamıya salam dostlar, yeni bir video ilə qarşınızdayam. Bu günləri Amerikan dublajları izləyəcəyik. Ee, belə videoların gəlməyini istəyirsinizsə, videonu bəyənib kanala abunə olmağı unutmayın. Fikirlərinizi rəy bölməsində bildirə bilərsiniz. TikTok və ya Instagramdan izləyən izləyicilərimiz səhifəyə buyurub e, orada link var. Linkdən kanala gələ bilərlər. E, heç nə. Keçək başlayaq videoya, görək necə bir şey bizi gözləyir.
Şuradan.
Ne yapıyorsunuz burada?
İbadet yapıyoruz, görmüyor musun? Şeytan tüyü seni. Kim gönderdi seni?
Ateist Joe.
Bırak kuşu, namazına odaklan.
Ateist o.
Ama gaga altından bana gülüyor.
<laughs> Senin gagalamamı ister miydin?
Allah'ım ne olur bir kedi gönder.
Birazdan eğileceksin ve o fındık burnunu ısıracağım.
Baba cenaze namazı kısak olmuyor mu?
Eğilmen gerekiyor Carl.
Biraz səsini verin.
Ha? Defol şuradan.
Sevgi.
Bak bütün tüylerini yolar, yastık yapar. Avradına kur yaptığımı muhabbet kuşu.
Korkuyor musun benden?
Sana ne?
Eğil artık Carl. Hoca akşam okuyacak.
Kuş senin tarafında değil tabi. Baba ne yapıyorsun? Güneş mi tutuyoruz?
Atası da elə deyir eləyir ki, fikir
Allah'ım ben kılamıyorum.
Babam bütün açlığını kesecek.
vermə ona.
Yo kılıyorum ki.
Bak şimdi ne yapacağım?
Ha! Baba ben artık devam edemeyeceğim. Ebesini mumyaladığımın kuşuna bak. İbadetimi yaptırmıyor.
Defol şuradan pis kuş aptal.
Bravo namaz şeyi xalçasını götürüb atır üstünə.
Karl! Hangi cehennemdesin? İçeride mi başlıyor?
Buradayım işte, niye bağırıyorsun?
Diğer kuşlar gibi babacık babacık diye seslenmediğim için mi beni dikkate almıyorsun? Şu haline bak Carl.
Ha.
Bahtsız bedeviler gibi evlilik programlarını izliyorsun. Senden pazartesi gününden bile daha çok nefret ediyorum. Şu haline bak, beni çıldırtıyorsun. Ebesinin kurma kolunu büktüğümün sahibi.
Hey sakinleş, hangi dizi izlememi istiyorsun?
İçeride mi?
Kendini Celal Baba sanıyorsun ama sen aptal bir kuşsun.
İçəridi.
Bak kafamı üç yüz altmış derece çevirebiliyorum.
Uy, başı necə fırladı be.
Bu ne demek oluyor biliyor musun? Seni becerebilirim.
Eskiden böyle değildi. Seni artık tanıyamıyorum.
Neden bunu bitch'sına sormuyorsun?
İnternet paketlərini deyir.
O daha iyi tanır beni. <laughs>
Kendine gel, çirkinleşiyorsun artık.
Burada çirkin olan tek şey sensin ucube. <laughs> Tanrım yine koydum lafı. Ah, tanrım düşüyorum.
Oy.
Şaka yaptım pislik, ben bir kuşum, düşmem.
Sen bir karıncayı bile beceremezsin.
Ha? Ne dedin sen? Ne dedin?
Hey sakinleş.
Ebesini gagaladımın pisliği.
Sakin, sakin.
Kim başlıyor?
O başlasın.
Ha, yapma Frank, sen bir saat önce doğdun benden, sen başla.
Şabanın şeyidir bu.
Mossad'san vur bana, F B I'san sal bana.
Çiçek Abbas atışma Amerikan
S V N Justin Bieber, S M N Charleston Bieber.
<laughs> Pislik çok iyi koydu.
Sen Teksas'ta teksen, ben de Dallas'ta olarak sana dalarım.
Red Kit'in atı Arap, herkese benden şarap.
Oo, harikasın.
Trump, Clinton, Obama, yaklaşma benim odama.
Vur bana vurayım sana.
Aşk bir tren, binmesini bilmeli.
Teksas'a gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Hava atılmaz çekilir.
Kapılma Instagram'a, sen de aldanırsın.
Unflama beni, unflarım seni.
Kaybolma Meksikalı, bulur seni Müge Anlı.
Sinepse çekerim, face ise dürterim. İstedim vermediler, sen federalsin dediler. Sabah yediğin butsa Papaz Richard sen bizi kutsa. Aşk bir dolarsa ben sana konarım. Aşkı büyük anneme, derdi büyük babama sor. Kabahat sende değil avradında.
<laughs> Buramı quşu da deyirdi nəyi?
What's up bitches? Ha. <laughs>
İlk soruyla başlıyoruz. Düğmeleri çevirip cevap vereceksiniz.
Elimizi böyle tutuyoruz değil mi?
Evet. Yüzüklerin Efendisi'yle tanıdığımız Frodo Baggins hangi köylüdür? Mecidiyeköy. Doğru.
Çalışmıyor mu acaba?
Diğer soru, ismi Bülent olan kişinin ismi nedir?
Burada mırtlaşırlar bunlarla.
Tanrı şahit ben daha önce bastım.
Önce bassanız yanardı.
Bak geç yanıyor.
Bu turumuz sona erdi.
Geç yanıyor. Burada bu şeyə verilişə baxmışam, burada kişi ilə mırtlaşırlar.
Şimdi bu on bin doları size atacağım. Tutarsanız sizin.
Pulu zadı qıza verirlər.
Şimdi heceleme yarışması. Bitch.
Kişi əsəbləşir.
Bitch. Bravo. Sizinki geliyor. Ebu ve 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 onetto ve ve uge muge vuassas.
Ebenin transkripti.
Yanlış cevap. Evet, sizin kelimeniz. Nice. Nice. Harika.
Pilice mi yürüyor, yarışma mı yapıyor belli değil.
Barrak Paşa Pasajı.
Barrak pasa paşazı. E ama avradını halaya kaldırırım artık.
Yanlış cevap.
Bitches'a gelince küçük kelimeler, bana gelince eben kadar uzun.
Terbiye sınırlarını aşmayın.
Ne oldu atanamayan spiker, beni mi dövecek?
Niye buradayız?
Yoga yapacağız.
Yoga mı?
Evet ama babama söylemek yok.
Bir şartla söylemem.
Tamam minik fare, şartın ne?
Sərdi amma.
İçeride Sarp Nicholson ben olacağım.
Babayı olursun.
O zaman söylerim.
Tamam tamam yani Celal babayı olursun.
Hayır. Sarp Nicholson diyorum.
Bak senin yüz atların ona uygun.
Hayır, hayır.
Avradını içeride mada figüran olarak oynattım. Yüz atları diyorum.
Senin yüzün de pisliğe benziyor ama.
Benim yüzüm mü? Tabletimde oyun oynamak istediğinde lanet face'imi yalamayı biliyorsun ama.
Sarp Nicholson benim.
Babayı sensin.
Babama söyleyeceğim seni.
Uşağı deyil ya.
Söyle bana ne? Lanet videoyu sildikten sonra sana mı inanacaklar?
Baş çıxarım.
Silme videoyu, Instagram'a, YouTube'a yükleriz, belki çok izlenir.
Ama babam da izler. Neyse interneti kapatırız. Merhaba, benim adım Britney. Soyadım Spears. Nasıl mı bu kadar güzelim? Make up. Mesela ben bunu çok severim.
Make up.
Niye? Lanet face'imi güzelleştirir, göz altlarımı düzgünleştirir.
Face.
Mesela bunu ayrı çok seviyorum. Yani böyle çok seve... You are everybody. Bu silikonyum kaplama magnezyum rengisi. Bunu çok seviyorum çünkü dudaklarımı alev alev gösteriyor. Tam on ikiden bitches. Bunu uzak doğudan sipariş ettim. Fare boku.
Fare, fare boku.
Bildiğiniz bok. Bok, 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 bok. Peki ne işe yarıyor bu fare dışkısı? Dudakları otomatikmen büzüştürüyor Instagram fotoğrafları için.
Çox danışmıram, rahat baxa bilərsiniz.
Hey Britney Beach. Jennifer senin hakkında Retrika'dan başka fotoğraf çekilemez diyor.
Bana. Get the fuck out of my room. Klasik misafir çocuğu işte, bilirsiniz her neyse. Tendonlarımızı gevşetmek için U-liner'ı kullanıyoruz. Peki U-liner nedir? Eyeliner'ın ikinci modeli. Defol buradan!
Jennifer senden daha güzel.
Büyük annesini mumyaladığımın kızı. Vi- vlog bile çek.
Evet çocuklar, akşam eve gittiğinizde hangi programlara bakıyorsunuz?
Sevim.
David, hangi programlara bakıyorsun?
Dokuz harflere bakıyorum öğretmenim.
Uzaylılar nedir?
Uzaylılar öğretmenim. Korkuyorum, acı çekiyorum ama zevk alıyorum.
Çok korkuyor musun?
Korkuyorum dedim ya, ne yapayım, burada altıma mı işeyim?
Peki sen Elena?
Hocam ben dizi istemiyorum arkadaşlarım, bu yüzden beni parmakla gösteriyor.
Garip bir psikopatsın Elena. Her neyse Jonathan, peki ya sen?
Tek Meksika'yı izliyorum hocam.
Peki sen Jennifer?
Indianalı'yı izliyorum. Hocam ne derler bilirsiniz. Indianalı'yı Tanrı'nın papazıyık.
Peki ya sen Solca Boy?
Backstreet'teki federaller.
Hmm, güzel. Peki büyüyünce ne olacaksın?
Gangster.
Demek karşı tarafı tanımak için izliyorsun. Peki ya sen?
Liseli kız kavgalarını izleyip kendimi geliştiriyorum hocam.
Evet Sarp Nicholson. Peki ya sen?
İçeride mi?
İçeride değil mi o?
Hayır öğretmenim, içeride mi? Aslında Celal Baba beni öğrenci kılığında aranıza yerleştirdi.
İçeride mi?
Aslında bir mimarım.
Anlayacağınız öyle. Frank mi o? Tanrım, gerçekten Frank.
Frank.
Hey dostum, çok iyi koydun. Geçen sefer atışmada çok iyiydin. <laughs> Gel buraya serseri.
Evet yankiler. Büyük annemin çeyizini bozdurdum ve metrobüs hattını aldım. Bundan sonra Texas hattında Flower Frank'in de metrobüsü çalışacak. Herkese benden white chocolate mocha.
Ben istemem.
Okey. Jonathan'a mocha yok.
Ne demek Jonathan?
Adını mı değiştirdin?
Sen bana nasıl Jonathan dersin? Kürk mantolu Frank.
Ne diyeyim? Kerimcan mı diyeyim? Vurbana mı diyeyim? Jonathan.
mister Godfather diyeceksin. Adi pislik.
O günler game over. Jonathan.
Ne demek game over?
Lanet Mario'da prensesi öpemedin demek Jonathan. Bro.
Ne çabuk brom oldun be. Anam, senin büyük anneni tanırdım. Velet.
Ateist Papağancı o gönderdi beni. Eğer ibadetini bozabilirsen bana yüklü miktarda ıslak mama verecek.
Çekil şuradan.
Ver o mübarek ellerini öpeyim. Aslında öpmek istiyorum ama doğam gereği yalıyorum. Hoşuna gitti mi bu? Hadi biraz daha yalayayım. Eğer bu görevi başaramazsam ateist gagalar grubundan atılırım. Hangi kedi kuşlarla dolu bir WhatsApp grubundan atılmak ister ki? Demek işleri kızıştırmak istiyorsun ha? Birazdan eğileceksin ve lazanya kokan dilimle seni yalayacağım.
İmkan bilmirəm aslında.
Ha? Miyav. Tanrım, kedice de konuşmayı bilmiyorum.
Pişiyə bax.
kırk yıldır ateistim, böyle bir azim görmedim. Sayemde cennete gireceksin ha. Ne o elindeki lazer? Bakayım. Eee?
He? Defol şuradan.
Defolmam ki. Niye defolayım? Herkes görevini yapsın. Ben bir ateistim. Günah point kazanmam lazım. Hey devil!
Günah boyut qazanmalı.
Duy sesimi. Bu adam tsunami bile çıksa namazı bırakmayacağı benziyor.
Doğru bildin serseri.
He? Tamam eğil, hiçbir şey yapmayacağım.
Doğrudan imkan vermir.
Gerçek. Takkeni çıkartırsam bozuluyor mu acaba?
Bozamazsın ki.
Parikini çıxar.
Keşke bir kablo olsaydın, seni kemirerek bozardım.
E, papağı idi, parikini.
Sen selam verene kadar bozdum bozdum. Eğer bozamazsam canımı okursun ama her neyse sekiz tane daha var.
Şimdi ne yapacağım bil bakalım.
səkkiz yüz səkkiz anlar olaraq
Bu senin huzur yuvandı değil mi?
Benim kafesim.
səkkiz deyə qalxır.
Başlıyoruz bebeğim.
Ne yapıyorsun Kar? Ha?
Papağını sandım, kafası olmasın. Ha, qəfəsini qırdı.
Sen ne yaptığını sanıyorsun hadi pislik? Yaptığın şeye bak, evimi mahvettin.
Sen de benim evimi mahvediyorsun.
Tanrım, sinirden gagam uyuştu. Bak Carl, sevgilinden ayrıldığından beri bir homo gibi davranıyorsun. Ama bu lanet yaptığın şey gagalanır türden değil. Anlayamıyorum, kafam basmıyor, İnsan beyinlisin.
Bak, evimin her tarafına bokladın ama en son yaptığın şey affedilebilir değildi. Kız arkadaşım eve geldiğinde kar bir homo dedin.
Değil misin peki ha? Senden nefret ediyorum Carl. Sen gerçekten bir ucubesin. Herkesi becermeye çalışıyorsun.
Evet, becerdim.
Evimi bile becerdin. Hem de en sevdiğim evimi.
Gurur duyuyorum, evet. Akşama kadar fıstık yiyip yatıyorsun. Deve kuşu gibi oldun.
Lady Gaga'nın soyundan gelen bir kuşa deve kuşu diyorsun ha? Şu tüylerime bak pislik. Beni taklacı kuşlarınla karıştırma.
Hı hı, evet, kesin öyle.
Titanic gelir yanaşır, bitches bana sırnaşır. Teksas'ın piliçleri Jonathan'a yaraşır. Çal niga çal. Yumurtanın sarısı gitti Frank'in yarısı. Oscar'ı alamamış DiCaprio'nun bacısı. Çal niga çal. Dallaslı'yı överler, yolda bulur döverler. Carolina'nın yiğitleri avratlarını severler. Çal niga. Ruhban okulunda bir gün geziyordum. Papaz çağırdı. Carl buraya gel. Dedi çıkar pencil. Cebimden sniper çıkardım. Dedi çıkar defter. Bahis kuponlarımı çıkardım. Dedi çıkar harita. Las Vegaslı bitches'ın bana yaptırdığı jilet yaralarını çıkardım. Papaz dedi what the fuck? Yani bunlar ne dedi? Ben de Meksika haritası dedim. Şimdi beni Dallaslı bir herife tercih etmiş. İkisinin de ebesini kutsal suya yatıracak. Çalma niga çalma. Federaller geliyor.
Belə dostlar, bir videonun da sonuna gəldik. Videonu bəyənib kanala abunə olmağı unutmayın. Fikirlərinizi rəy bölməsində bildirə bilərsiniz. Belə videoların gəlməyini istəyirsinizsə videonu bəyənə bilərsiniz. Sağ olun, salamat qalın.